<laughs> O ne kız?
Ne ne?
O gözlük ne öyle ya? Dalış gözlüğü gibi. Günlük kullanım için değil herhalde. Bildiğin dalış gözlüğü. Göle mi dalacaksın?
Allah Allah. Sen kendi gözlüğüne bak. Hiç öyle bilinçli takmış gibi değilsin. Sanki yolda gelirken kafana düşmüş de sen de buraya kadar getirmişsin gibi duruyor. <laughs> Yoksa bilerek takılmaz o öyle.
Ben şey yapmadım. Bende daha bir sürü gözlük var.
Özür dilerim Ahmet ya. Ya moralim bozuk olunca böyle karşımdakini de bozuyorum. Kusura bakma ya.
Yok ya, ne bozulması. Benim gözlerde arıza var da bu aralar. Ben camı için takıyorum. Sağlıklı olduğu için.
E bir doktora görünseydin.
Bir doktora görünseydin diyen doktor arkadaşım var. Görüneyim. Ah, ah, görüyor musun?
Ha, ben uzmanına görünseydin herhalde diyorum.
Ya yok, ne alakası var ya? Gerek yok öyle şeylere. Allah Allah. Geçen sene başım ağrıyor diye gittim. 2 tane beyin tomografisi çektiler. Bir cacık çıkmadı.
Ha, niye iki kere çekiyorlar? İlkinde bulamadılar mı beynini? Ya Ahmet çok özür dilerim ya. Ya çok kötüyüm ben.
Evet.
Ya ben gideyim, senin de moralini bozmayayım.
Hayır, otur güzel kız. Otur bakayım, anlat bakayım. Nedir senin derdin? Anlat.
Faruk. Ya galiba ayrılacağız biz Ahmet.
Ama bu çok üzücü Feride. Siz çok yakışıyordunuz.
Galiba başka biri var Ahmet ya. Faruk çok değişti. Eve geç gelmeye başladı. Benimle çok az konuşuyor. Telefonu sürekli saklıyor. Biri aradığı zaman geçiyor yan odada konuşuyor. Ya bir insan tuvalete giderken cep telefonunu götürür mü ya? Pin kodunu da değiştirmiş. Doğum günüydü. Benim doğum günüm de değil. Bir hakkım kaldı zaten.
Of Allah'ım ya. Bak bunlar hiç iyi işaret değil Feride.
Ya en çok da bu belirsizlik bozuyor moralimi. Ayrılacaksak ayrılalım. Tamam, bana göre hava hoş. Anladım ben zaten. Uzun ilişkiler bana göre değil Ahmet.
Ah öyle deme Feride. Sen doğru insana denk gelmemişsindir.
Yok Ahmet ya, vallahi bana göre değil. Ha, ciddi düşündüğüm ilişkileri kafamdan geçiriyorum. Alex, Balabey, Colin, Beytullah. Şimdi de Faruk. Olmuyor işte, olmuyor.
4+1'e takılmışsın Feride.
Ya bazen ne diyorsun hiç anlamıyorum Ahmet ya.
Yabancı sınırı diyorum.
Ya üf, dalga geçme benimle ya. Olmuyor işte. Yok, bende bir sorun var. Ben onu anladım artık. Bende bir sorun var.
Ferideciğim sen doğru insana denk gelmemişsin. Belli bir olgunluğa erişmiş aslan parçası biri denk gelse sen de rahatlayacaksın, o da.
Ama nerede bu adamlar Ahmet ya? Artık bütün erkekler oğlan çocuğu gibi. Ya bir emin olsam beni aldattığından dakikasında evi de hastaneyi de terk edeceğim ama emin olamıyorum işte. Ya zaten çok yoruldum. İki işte birden çalışıyorum. Bir